Şu an doktor ofisindeyim. Hatırlıyor musunuz? Benim baş ağrılarım, baş dönmelerim vardı. Onlar için gelmiştim aylar önce ve doktorla konuşmuştuk vesaire. Sonra bana bir follow up, yani tekrar hani atıyorum işte bir ay sonra gel gene bakalım demişti. Geldim. Hiçbir şeyim yok. O günden beri baş ağrım dönmem de olmadı ama geldim. Burada bile oturdum, doktoru bekliyorum. Bakalım ne diyecek.
Give me kisses. Kisses. Kisses.
Hmm.
More, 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 more. More, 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 more.
You little goose.
More, more.
Ballar. Biz en son <laughs> anatolia çıldırıyor. En son ne göstermişim size hatırlamıyorum bile. Saatler oldu. En son doktora gitmiştik. Doktora konuştuk. Doktora söyledim yani baş ağrım falan yok, gayet iyiyim diye. Safra kesemden konuştuk biraz. Ee, öyle yani ameliyat olmam gerekiyor. Allah'ım nasıl kabus gibiyim. Ee, ameliyat olmam gerektiğinden falan filan konuştuk. Sonra buraya geldik yemek yemeye. Bayağıdır buradayız. Denizdeyiz. Ben akşam yemeğimi yedim. Balığımı yedim. Gayet güzel, e, iyi bir öğün, yani diyet yemeği yedim. Şimdi gideceğiz, bir şeyler alacağız. Alışveriş yapacağız azıcık. Sonra eve gideceğiz. <laughs> Böyle gayet iyiyiz. Anatolia çıldırıyor. Bugün Anatolia ile uyuduk bayağı. Dünyanın en tatlı şeyi onunla beraber uyumak. Biliniz. Giriyoruz normal uyuyoruz. Kızım. Minik psychom. Büyüyor.
More? Ready? More? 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 More?
<laughs> They are losing it baby.
How much you get off?
Biz biraz alışveriş yapıyoruz şu an. Sıradan şeyler gördüğünüz gibi fantastik bir şey. Oha, ekmeğin on tanesi on dolar.
Bread. Hı?
Wow. ten for ten.
Yeah.
Fanta çeşitleri bu neymiş? Mangolu, çilekli, pineapple neydi? Ananaslı ve sonunda portakallı. Kolaya bakıyoruz. Ha, kolanın fazla çeşidi yok burada. Diyet, zero, normal. Ama normalde kolanın kendine has bir sürü çeşidi var. Ha pardon, bir de cherry varmış. Fazla bakalım. Dolar, dolar, <laughs> dollar store'dayız. Çok şirin, sevimli şeyler var. Ufak ufak arada böyle cidden çıkabiliyor tatlı şeyler. Oh, Angel. Benim Angel cake'im için bu neymiş? Bavul şeklinde kumbara. Hı, sevimli.
So he's not, I already got one.
You want to stand for your tablet?
I already got it.
Work, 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 work. Tararara, work, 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 work.
And if we do anything, it'll be just us.
Okay. Again. You want so your house.
I want to go swimming. Yeah, it would be at my house.
Ay yorgunum, vallahi yorgunum. Bugün artık popomuzu eve sokmadığımız üçüncü gün. Sabah bir buçuk bir çıktık, şu an saat yedi buçuk. Ve <laughs> yorgunum, Anatolia bana bakıyor. Bugün telefonumda mı, Facebook'ta mı ne? Annemin fotoğraflarına bakıyordum. Böyle Tanem'in eski fotoğraflarını gördüm. Ne kadar benziyor Anatolia ile Tanem. İnanılmaz benziyorlar. Çok e, çocukluk, en azından bu aylardaki halleri aşırı benziyor birbirlerine. E, unutmuşum Tanem'in o hallerini. Şimdi eski fotoğraflara bakınca böyle altı yedi aylık hallerine acayip benziyorlar Anatolia ile. Çok normal benzemeleri yani. Yeğen mi oluyorlar kardeş çocukları? Sen yeğen aynı şey galiba. Neyse. Ee, öyle. Yok, kuzen oluyorlar. Ay, bilemedim. Kafam karıştı. Ay, çok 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 yorgunum. Bütün bir şey de yapmadım yani de yani yürüdük falan, alışveriş ettik. Yorgunum. Öyle üç gündür üst üste, üç gündür yürüyüş yapmıyoruz bu arada, farkında mısınız bilmiyorum ama bir şekilde üç gündür yürüyorum yani. Yürüyüş modunda olmasa da daha uzun saatler daha yavaş tempolu yürüyorum. Sonuçta belki bir sporun yerini tutmaz ama evde bilgisayar başında, televizyon başında oturmaktan daha e, kalori yakıcıdır diye ümit ediyorum. Öyle, şimdi eve gideceğiz. E, ara, her akşam. <laughs> Konuşuyorum. Benim H e, harfiyle bir sorunum var. Her akşam. Highlighter. Her akşamki rutinimize başlayacağız. E, Anatolia'yı yıkayacağım. Yıkasam mı bugün ya? Belki yıkamam. Dün yıkadık. Hmm, bilemedim. Ama yani karnını doyurması gerekiyor. Zaten bayağı yorgun. Ondan sonra yavaş yavaş artık uyuruz. Eli bok götürüyor yine. Şey aldım. E, Ha, burada ne restoranı? Panda Express'miş. Ee, tortilla aldık. Yumurta, peynir, e, hindi pastırması falan aldım. Benim burritolardan yapmam lazım tekrar. Yarın o kadar çok yapmam gereken şey var ki ortalığı toplamam lazım. E, o burritoları yapmam lazım ki cidden baya baya zamanım alıyor benim. Sonra size çekmem gereken birkaç video var bu ay bitmeden. Böyle bir, ayaklarım bir pabuçta yani. Hepsini birden yapmam lazım. Bakalım yarın kaç tanesini yapacağım. Gerçekten bu söylenenlerin ne kadarı gerçekleşecek bekleyip göreceğiz. Elimden geldiğince hepsini yetişmeye, hepsine yetiştim, hepsine yetişmeye, hepsini yetiştirmeye çalışacağım. Böyle. Ee, diyetim. <laughs> Ah Bilgen ah. Yani çok şahane gitmiyor. Daha doğrusu şöyle. E, yaptığım zaman çok şahane yapıyorum da iki ileri bir geri şeklinde yapıyorum. Çok sinir bozucu bir huy. Ama zaten neyse on kilo verdim ve on kilo da hala e, devam ediyorum. Yani on kilodan hiç almadım daha. Ama onu istiyorum ki on bir yapayım, on iki yapayım, on üç yapayım, on beş yapayım. Olmuyor. <laughs> Olmamasının sebebi de bu işte iki ileri bir geri olayı. Ee, bakıyorum, ümit ediyorum toparlayabilmeyi, motivasyonumu tekrar sağlamayı. Bakalım. Sanırım benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada dün e, videoları, dün mü ondan önceki gün videoları yayınlamaya çalışırken her zamanki parça parça yayınladığım için e, parçası aradan kaçtı D isimli parça. Çünkü A, B, C, D işte diye yüklüyorum. Hani sıraya göre gideyim kafam karışmasın diye. Ee, normalde o parçaları yayınlandığını fark ettiğim anda hemen e, gizli yapıyorum. Tekrar birleştirip paylaşıyorum. Fakat dünkü için ne olur Bilgen bunu silme demişti bazı arkadaşlar. O yüzden silmedim. O yüzden kanalımda şu an saçma sapan böyle D isminde bir video var. Tabii ki videonun içeriği saçma sapan değil. Anatolia'mın gülüşü ama hani adının D oluşu vesaire ee, ve kırk saniyelik bir video oluşu öyle. Ama siz silme dediniz diye silmedim. Normalde yani öyle yayınlamıyorum biliyorsunuz. Bu seferlik öyle oldu. Neyse. Ay çok uykum var. Halsizim, yorgunum. Gideyim videolarımı birleştireyim. Ee, artık Ramazan'ın bitmesiyle e, bugün ne yedimlerde, normal vloglarda elimden geldiğince sabahları gelecek. Mümkün olduğu sürece yani eski düzene dönmeye çalışacağım. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.